yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş Pazar, Selahattin Eşçakırgil, Star Gazetesi. Okuyucularla hasbihal. Kötüler veya iyilerin ölmesiyle kötülük veya iyilik son bulmayacaktır. Pazar günleri muhterem okuyucularımızın eleştiri ve görüşleri etrafında yaptığımız bir hasbihale daha, sağlık, afiyet üzere hayırlı çalışmalar dileği ve selamlarımızla başlıyoruz. İstanbul'dan Murad Tuğlacı ve Kayseri'den Battal Temiz isimli okuyucular, ağustosun son günlerinde A B D Başkanı Trump'ın öldüğü şeklindeki iddialar sosyal medyada söz konusu olunca, Trump için en iyi dileklerini inşallah kaydıyla ve Gazze'yi istediği noktaya getirmeye fırsat bulamadığı için can sıkıntısı çeker mi kaygılarını da ekleyerek dile getiriyorlar. Antalya'dan Süheylâ Şanlıer isimli okuyucu da, Trump dünyaya barış getireceğim diyerek seçilip iş başına geldiğinden beri sizin bir yazıda belirttiğiniz üzere Roma usulü teslim olun barış olsun şeklindeki Pax Romana'nın Atlantik ötesi versiyonunu Pax Americana, Amerikan usulü barış gerçekleştirmek istiyor galiba diyor. Aynı konuda Hollanda Amsterdam'dan Karslı Mehmed Beyzâde isimli okuyucu da diyor ki, belki inanmazsınız, hele de benim ticari işim gereği sık sık gittiğim Batı Avrupa ülkelerinin büyük şehirlerinde halkların nasıl sevindiklerini, en azından ferahladıklarını gözlemledim. Tasavvur edemezsiniz. Bir insan ölüm haberiyle arkasından büyük kitlelerin böylesine sevinç hali yaşadıklarını ilk kez görüyorum. Bu durum nasıl izah veya tevil edilebilir? Ve o gibilerin ve benzerlerinin ölümleriyle karşılaşsak, bir Müslüman olarak tepki ve dileklerimizi nasıl dile getirmeliyim diyor. Muhterem okuyucumuza arz olsun ki ölüm yaratılmış her canlı için kaçınılmaz bir akıbettir. Bu açıdan ölmek, öldürmek ve öldürülmek de bir çare ya da son derece etkili bir kurtuluş reçetesi aramamak gerekir. Çünkü kötüler ve iyiler ölse de kötülük ve iyilik tamamen yok olmayacak ve hep var olacaktır. Her türlü kötülük, zulüm ve zorbalığın zirvesinde yaşayan firavunlar asırlarca önce öldüler ama o kötülük sembollerinin yolundan gidenler halen de var ve hep olacaktır da. Evet, kötü olduğuna inanılan birisinin ölüm haberi geldiğinde o gibilerden bizar olmuş olanlar onların ölümüne sevinir ya da en azından üzüntü beyan etmezler. Aynı durum iyi bilinen insanlar için de geçerlidir. İyi birisi vefat ettiğinde ya da öldürüldüğünde iyilik son bulmaz ve iyi insanlar toplumlarının o gibilerin iyiliklerinden mahrum kalacaklarının da düşüncesiyle üzülürler. Ama o iyiler güzel bir hatıra bırakırlar.
Ve iblis ilahi emirlere isyan etmenin sembolü olarak insanları saptırmaya çalışır. Ve Hazreti Muhammed'den önceki peygamberler de elbette İslam peygamberleridirler ve biz bütün ilahi peygamberleri kabul eder, saygıyla anarız. Ancak Hollanda'dan yazan okuyucunun mesajındaki bir soruda, bu gibi durumlarda tepkilerimizi nasıl dile getirmeliyiz? Biz de bir kötü insanın ölmesi halinde sevinmeli miyiz? Ne yapmalıyız? Ölçümüz ne ve nasıl olmalıdır diye soruyor. Bu konuda önce şunu belirleyelim kardeşim. İyi, doğru, faydalı, güzel ve kötü, yanlış, zararlı ve çirkin kavramlarının kesin ölçüsü neye göre belirlenir, şekillenir diye sorulduğunda asıl mesele o zaman başlar. İnsan, cemiyet halinde yaşamak zorunda olan bir canlı türü olduğundan toplum hayatının düzenlenmesi için pek çok ölçüler ve ölçekler vardır. Dünya görüşlerine göre. Bunlar ya sadece akıl ve güç yoluyla, ya maslahat ve menfaat yoluyla ya da haz ve zevk duygularıyla belirlenir veya bir takım ideolojilerin belirlemelerine göre şekillenir. Biz Müslümanlarınsa mükevvenatın bütün varlıklar aleminin yaratıcısı olan Allahu Teala'nın en üstün ve en güzel şekilde yarattığını bildirdiği insanın başıboş yaratılmadığını ve başıboş bırakılmadığını bildirdiği vahiy ilahi ölçüsünü ve bütün insanları muhatap alan mesajı asli miyar olarak almamız gerekir. Ve elhamdülillah ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nazil olan Kur'an-ı Mübin, ilahi koruma yoluyla tahrif edilmeden elimizdedir ve ona inanan insanlar tarafından da on dört asırdır tevhid inancı etrafında milyarlarca insanın yolunu aydınlatmaktadır. Birilerinin ölümü karşısında tek tip tepki vermek her zaman pek mümkün olmayabilir. Hele de kendi nefislerinin esiri olarak kendi çaplarında zamane firavunları ve onların takipçileri olmaya çalışanlar öldüğünde farklı tepkiler olabilir. Bir dörtlükte hafızamda kaldığına göre özetle deniliyordu ki, hatırlıyor musun doğduğun zamanı? Herkes gülerken sen ağlıyordun. Nasihatim budur, öyle bir yaşa ki, ölürken sen gül, herkes ağlasın. Yani doğarken ağladığın gibi ölürken de ağlarsan çok iyi bir hayat yaşamadığının işaretini veriyorsun demektir. Bu ölçüler Trump için de geçerli. İstanbul'dan Lami Kerimoğlu diyor ki, ben aslen Diyarbakırlıyım. Bir yakınım Diyarbakır surlarında dev bir Devlet Bahçeli posteri asıldı, on yıl öncelerde tasavvur edilmezdi diye anlattı. Evet, kardeşlik böyle karşılıklı sevgi ve saygıyla tesis edilir. Devlet Bey'in geçen yıl partisinin meclis grubunda yaptığı bir konuşmada üstünlük soyda değil takva ve fazilettedir sözü Diyarbakır'da de meyvesini veriyor.
Ben de ona sizin geçenlerde bir yazınızda verdiğiniz ve Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Leheb'in Kur'an diliyle lanetle anıldığı, Kur'an'ın öngördüğü İslam milletinin temelinin Afrika'dan pırlanta kalpli siyahi Bilal, İran'dan Selman, Yemen'den Ebu Zer'den gibi isimlerle atıldığı örneğini tekrarladım. Evet, bu kardeşimiz de böyle söylüyor. İslam milleti Allah'a iman birliği üzerine kurulmuştur. Biz on dört asırdır yapmadığımız kavmiyet farklılığı belasına son bir asırdır müptela olmuştuk. Ama inşallah samimi adımlar samimi karşılıklarla taçlandırılacaktır. Trabzon'dan Süleyman Balıkçı isimli okuyucu da diyor ki, Tahran'daki Azadi Meydanı'nda Şah zamanında elli sene öncelerde yapılmış bir abide varmış. Bu sıralarda o anıt etrafında tartışılıyor. Neymiş efendim, o abide Şah'ın babası için yapılmış ve İran rejimi onu hala koruyormuş. Siz biliyorsunuzdur, bu iddialar doğru mu? Hayır kardeşim, o abide Şah zamanında İran'da şahlık sisteminin iki bin beş yüzüncü yılı münasebeti adına denilerek dikilmiş olup, İran mimarisinin ve tezyinat sanatının özelliklerini yansıtan bir abidedir. Orada herhangi birisine atfedilen bir mezar da yoktur. Son Şah M. Rıza Pehlevi'nin babası Rıza Han, sürgünde Güney Afrika'da ölmüş ve yıllar sonra getirilip Tahran'ın güneyindeki uzantısı olan tarihi Rey şehrinde Şah Abdülazim Türbesi denilen ve Hazreti Hasan neslinden büyük şahsiyetlerin mezarlarının bulunduğu mekana defnedilmiş ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz Şubat'ında inkılap olduktan sonra kemikleri o mezardan belirsiz bir mezarlığa taşınmıştır. Hatırlayalım, ünlü Sovyet Rusya lideri Stalin'in mezarını da ölümünden üç sene sonra bin dokuz yüz elli altıda dönemin Sovyet Rusya lideri Nikita Kruşçev Kremlin duvarındaki mezarından çıkarttırıp Moskova çöplüğüne attırmıştı. Darısı başka zalimlerin başına.